İlk yarı lider kapadık.
Kaybettiğimiz bir şey yok. Gene öndeyiz. Dediğimiz gibi Allah'ın izniyle bu e, şampiyonluğu Zonguldak'a getireceğiz. Kaybettiğimiz hiçbir şey yok. Lideriz. Sezon sonunda lider olacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın Allah'ın izniyle.
Allah'ımıza binlerce şükür. İlk yarıyı sağ salim tamamladık. Sakat, ciddi sakatlıklarımız yok. Bir Emin kardeşimizin hafif bir rahatsızlığı vardı. O da geçecek inşallah. İlk yarıyı lider tamamladık. Hedefimiz böyleydi. Çok iyi bir futbol oynadık burada deplasmanda. bir sıfır öne geçmemize rağmen talihsiz bir gol yedik. Futbolda bunlar var. Bir puan bile bize çok yarayabilir. Şurada kazanacağımız maçtı. Zaten siz de izleyecek, göreceksiniz. İnşallah ikinci yarıya çok iyi hazırlanacağız. Beklenen şampiyonluk inşallah gelecek. Bu maçta da bunu gösterdik. Bizim rakibimiz yok. İnşallah Zonguldak Spor'u bu sene şampiyon yapacağız.
Arkadaşlar buraya galibiyet için gelmiştik. Aslında oyuna da iyi başladık. Pozisyonları da bulduk. E, maçın ilk yarısında üç dört tane net pozisyonumuz var. Biraz beceriksizlik olmadı mı olmuyor yani. Ama onlar olsaydı belki maç çok farklı bir maç olurdu. Öne geçtiğimiz bir müsabakayı çok kötü bir gol yiyerek berabere bitirdik. Ama sonuçta puan puandır. Burası deplasman değil yani. Sonuçta seyircimiz Zonguldak'tan akmış gelmişti yani. Sonuçta ev sahibi gibi oynadık yani maçta. Oyuncularım da iyi oynadığını düşünüyorum. Sonuçta lider geldik, lider dönüyoruz. Önümüze bakacağız. Eksiklerimizi söylemiştim ilk geldiğim gün. Eksiklerimizi inşallah birkaç tane takviye ve iyi çalışmalarla beraber devre arası gidereceğiz. Kimse endişelenmesin. Zonguldak Spor lider. Buradan dönüyorsa bu ligin sonuna kadar lider gider. Hayırlı uğurlu olsun.
Özellikle Kozlu beraberliğinin ardından müthiş bir ivme kazanan bir Zonguldak Spor vardı. Özellikle futbolcular bazında, oyun bazında.
Şimdi her geçen gün üstüne e, aynen öyle. Şimdi her geçen gün üstüne biraz daha koyarak geliyoruz. Bugün de baktık yani futbol anlamındayız. Yani şu Adliye takımını küçümseme anlamında söylemiyorum ama şu takım hiç yenilmemiş. Yani bugün de yenilmedi. Onları da tebrik etmek lazım. Ama bizim takımımız iyi yolda. İyi olacağını ümit ediyorum. Sonuçta sekiz haftadır görevdeyim. altı galibiyet, iki beraberliğimiz var. Yenilmedik daha. Sezon sonuna kadar yenilmeyi düşünmüyoruz. İnşallah yenilmeden ligin sonunda şampiyon Zonguldak Spor olacak. Kimse endişelenmesin. Hepinize teşekkür ediyorum.
Şimdi hocam ilk yarı geride kaldı artık.
Evet.
Futbolcunun motivesi bozulur bozulmaz artık muhabbeti de yok.
Evet.
Transfer konusunda neler düşünüyorsunuz?
Şimdi transfer konusunda yönetimle beraber konuşuyoruz. Yani bu maçın sonucu da tabii bizim için önemliydi. Yani ona göre transfer yapacağız.
Evet.
Ama kimse bizden öyle Bank Asya'dan, ikinci liglerden abartılı çok para vererek transferler beklemesin. Zaten ben kendim bunlara karşıyım. Ben biliyorsunuz yani bildiğiniz gibi kulüpçü bir antrenörüm. Öyle kulübün parasını carcur edeyim, şu olsun bu olsun diye bir zihniyetim yok. Bizim yapımıza uygun, bizim birlik beraberliğimize uyum sağlayacak, katkı sağlayacak iki üç tane oyuncu almayı düşünüyoruz. Onlarla da bir çok görüştüğümüz oyuncular var. Şu devre arası inşallah onlar da bizlerle beraber olacaklar.
Ne zaman toplanıp nereye kampa hocam, kamp programı?
Şimdi dördünde takım burada otobüsten çıkıyor. Beşinde Antalya'da başlayacağız. İki tane otelde on üç günlük kampımız var.
Kaç gün hocam?
on yedisinde kamp bitecek. on yedisi on sekizinde Zonguldak'tayız.
bir Mayıs için ne söyleyeceksiniz hocam?
bir Mayıs'ta sözümün arkasındayım. Zonguldak Spor'u şampiyon yapacağız. Bunun için kimse endişelenmez.
Evet. Bir